Olan Esma İç ve Dış Ticaret adına ödülünü almak üzere Sayın İbrahim Keçeci ve Sayın Mustafa Keçeci sahneye gelecekler.
Güneydoğu Anadolu Halı İhracatçıları Birliği tarafından düzenlenen törenle Halı İhracatının Yıldızları ve 8. Makine Halısı Tasarım Yarışması'nda dereceye girenler ödüllerini aldı. Şehitkamil Sanat Merkezi'nde düzenlenen törene Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Eski Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, Gaziantep Valisi Davut Gül, Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Gaziantep Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Arif Özaydın, GAİB Koordinatör Başkanı Ahmet Fikret Kileci ve TİM Halı Sektörü Kurulu Başkanı Selahattin Kaplan, TİM Hububat Bakliyat Sektör Kurulu Başkanı Ahmet Tiryakioğlu, STK başkanları, akademisyenler, sanayiciler ve çok sayıda davetli katıldı.
Olan Esma İç ve Dış Ticaret adına ödülünü almak üzere Sayın İbrahim Keçeci ve Sayın Mustafa Keçeci sahneye gelecekler. Olan Esma.
Düzenlediğimiz tasarım yarışmaları da halının modasını belirleme yönünde önemli adımların başında geliyor. Üretimin başkenti Gaziantep aynı zamanda dünya halı modasının da başkenti olmak zorunda. Bu anlamda gerek eğitim kurumlarında gerekse düzenlediğimiz eğitimlerle genç yeteneklerin sektörümüze kazandırılması sağlıyoruz ve sağlamaya devam edeceğiz.